Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Beraber güzel bir trigonometri sorusu çözelim arkadaşlar. Soru Karekök yayınlarından alındı. Sınava uygunluk bence 10 üzerinden 9, zorluk derecesi de 10 üzerinden 10. Tabii sizin fikriniz farklıysa yorumlarda belirtin. Ben de ona göre bir sonraki soruyu ona göre seçmeye çalışayım. Tekrar hatırlatmalarımı yapıyorum. Soruyu önce bir videoyu bir durdurun. Soruyla biraz uğraşın. Sorunun zorluğunu bir görün. Bakın çözmeden direkt izlediğiniz zaman soru size kolay geliyor. Ama hakikaten sorular öyle çok kolay sorular değil. Yani her kitaptan seçtiğim bir iki tane soru o kitabın en zor sorusu ya da sınava ne kadar uygunsa onu seçmeye çalışıyorum. Bakalım. Demiş ki işte tan 1 bölü 1 artı tan 1, tan 2 bölü 1 artı tan 2 falan falan falan. Sonra en son tan 89 bölü 1 artı tan 89. Bu toplamın değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tarz durumlarda toplamları 90 olanları önce bir toplayın bakayım size bir şey verecek mi? Şimdi bu tan 1 artı şuraya karışmıyorum. Aynen yazıyorum. Şuraya şöyle bir yazmaya çalışayım. Tan 1 bölü 1'i çok uzağa yazdım ben. Şu yanına yazalım. 1. Aşağıda da ne var arkadaşlar? 1 artı tan 1 var. Tamam mı? Artı diyorum şimdi. Şimdi bunu aldım. Bunu alacağım. Yalnız bunu alırken tan 89 yazmayayım da onun yerine diyorum ki acaba kot 1 mi yazsam? Kot 1 yazdım. Çünkü toplamları 90 olunca hani tanjant kotanjanta eşitti ya. 1 artı aşağı aynı şekilde tan 89 yerine de kot 1 yazdım. Şimdi ben bunları toplayacağım ama biri tan biri kot, bu çok hiç güzel değil. Biraz düzenlesek. Şuradaki birinci terime karışmıyorum. Tan 1 tan 1 olarak kalsın. Aşağısını da karışmıyorum. 1 bölü tan 1. Şuradaki arkadaşlar şu kotun yerine hani tan çarpı kot 1'di ya. Tan da 1 bölü kottu ya da kot da 1 bölü tan'dı ya. Ben acaba şuradaki kot 1 yerine bakın hele 1 bölü tan 1 yazsam olur mu? Aynı şekilde aşağıda da 1 artı şuradaki kot 1'in yerine de aynı mantıkla 1 bölü tan 1 yazdım. Şimdi devam ediyorum. Bakın buradan ne çıkacak şimdi? Bu tan 1, birinci ifadeyi tekrar bakın şurayı aynen yazıyorum. Karışmıyorum ona. 1 artı tan 1 oldu. Aşağısı artı. Şimdi bunu düzenliyorum. Bunu düzenlerken bakın bu bizim payımız. Bunu aynen alıyorum. Aynen aldım. Oraya 1 bölü tan 1 yazdım arkadaşlar. Şimdi paydayı arkadaşlar siz düzenlerseniz şöyle bir şey gelecektir değil mi arkadaşlar? Bakın yukarıya ben yazayım direkt. Bakın paydayı şu kısmı şöyle tekrar dikdörtgen içine almaya çalışayım. Bu şu demek mi arkadaşlar? Yukarıya yazıyorum. Tan 1 artı 1 bölü tan 1 demek değil mi arkadaşlar? Ben bunu taklattırıp çarpıyorum. Çarpı tan 1 bölü 1 tan 1 artı 1 oldu. Dikkatli bakın şu tan 1 ile şu tan 1 birbirini yer. O zaman şu hale geldi. Yani yukarısı tan 1. Şu yani şunu aynen yazıyorum. Tan 1 bölü 1 artı tan 1 oldu.
Aşağısı da şu ikinci terim de özür aşağısı diyorum. Ya, ikinci terim de 1 bölü tan 1 artı 1. Dikkatli bakın, bunların paydaları aynı. Siz payları toplarsanız tan 1 artı 1 olur. Aşağısı da tan 1 artı 1. Bunların toplamı ne geldi arkadaşlar? 1 geldi. Yani işin özü arkadaşlar şununla şunun toplamı 1'miş. Ben ispatını yaptım. O zaman aynı mantıkla tan 2 bölü 1 artı tan 2 ile bakın bundan önce ne vardır arkadaşlar onu hatırlatayım ben size. Tan 88 bölü 1 artı tan 88 var ya. Aynı mantıkla ben bunda da yine tan 88 yerine kot 2 yazayım. Yine bunları toplayayım. Yine şununla şunun toplamı da ne gelecek aynı şekilde? Şöyle yazmaya çalışayım onu ben. Tan 88 bölü 1 artı tan 88. Bunların da toplamı 1 gelecek. Aynı şekilde bununla tan 90, özür, tan 87 artı 1 bölü 1 artı tan 87'nin toplamı da 1 gelecek. Bunların hep böyle toplamları ikişer ikişer birleştirdiğim zaman toplamları 1 gelecek. Şimdi bir kere burada 1'den 89'a kadar bizim elimizde toplam 89 tane terim var arkadaşlar. Şimdi herkesin arkadaşı var. Burada ortada şu var arkadaşlar. Herkesin arkadaşı var ama orada ortada tan 45 bölü 1 artı tan 45'in arkadaşı yok. Bunu da özellikle bulacağım. Tan 45'in 1 olduğunu biliyorsunuz. Aşağısı da 1 artı 1'den 1 bölü 2 oldu. Yani bakın şimdi ne oldu? Şöyle toparlamaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar ben toplam 89 tane terimim var. Şunlardan bir tanesi bu. Ben bunun ne olduğunu biliyorum bir kere. 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Elimde kaldı 88 tane terim. Peki buradaki 88 tane terim bunlar ikişer ikişer birleşip bana her seferinde 1 veriyorlar mı? Bakın tekrar göstereyim. Şununla şunun toplamı 1'di. Bununla bunun toplamı 1'di. O zaman 88 tane terim ikişer ikişer birleşip bana 1 veriyorsa burada toplam 44 tane 1 gelir. Onların da toplamı 44 olur. Burada şu ortada tan 45 vardı ya, tan 45 bölü 1 artı tan 45. O da 1 bölü 2'di yani 0,5. Bunu toplarsak 44,5 olur. Cevabım arkadaşlar şurada D şıkkı olur. Bakın D şıkkında şöyle sileyim de görün arkadaşlar. Bakın 44,5. Evet, bu da böyle bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz yine, kendinize iyi bakın arkadaşlar.